Evet sevgili kayak severler. Ee, Gazi kardeşimle bir tur attım. Ee, takipçilerimden İstanbul'dan e, gelmiş. Teleferikte tanıştık. Bir tur attık. Videolaştırdık. Şimdi dedik ki e, bir de on altı B'den gidelim. E, on altı B'nin bir tadına bakalım. E, aynı zamanda da e, Gazi kardeşim kendini daha önce hiç e, video çeken olmamış kayarken. Aynı zamanda da e, kendini daha sonra e, hem hatıra kalsın hem de kendi kayışına baksın diye böyle bir çalışma yapalım dedim. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Develi Kapı'dayız. Kaniş tesisiyle yukarıya çıktık ve e, on altı B pistinden Gazi kardeşimle ineceğiz. Hadi, hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah diyorum. Erciyes Kayak Merkezi Kaniş tesisiyle yukarıya çıktık. on altı B'den takipçilerimden Gazi kardeşimle birlikte kayıyoruz sevgili kayak severler. Evet, ilk başı birazcık dik on altı B'nin, ama eğer dikliği almak isterseniz de on altı yapıp sonra buradan şu parmağımın ucundan bağlanabilirsiniz sevgili kayak severler. Evet. Gazi kardeşimin hemen arkasındayım. An be an arkasındayım. Kayışı gerçekten güzel. Buradan dönüşleri nasıl yaptığı konusunda Ertuğrul'un takip etmesini istiyorum sevgili kayak severler. Ertuğrul hacım bak şu anda topukta geriye doğru yaslanıyor. Burna döndüğünde ise bu şekilde yaslanıyor hacı. Bu şekilde yaslanıyor. Bence bunu izle. Bunu izleyerek birazcık mantığı, temeli kaparsın. Daha sonra cesaretle de bu, bu dönüşleri, bu bağlamaları yapacağına eminim hacı. Gazi kardeşimin peşinde Erciyes Kayak Merkezi on altı nolu on altı B pistinden. Evet, hafiften bıçağı takıyor, toparladı. Hafiften bıçağı taktı, toparladı. Her borççunun başına gelen bu tip olaylar Gazi kardeşimin de başına geldi sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi.
on altı A Kaniş pistinden devam ediyoruz. Ve birazdan da yaklaşık elli metre sonra on beş nolu piste Gazi kardeşimle bağlandım sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi gururla sunar sevgili dostlar. Gururla sunar. Anlatmaya gerek yok. İşte borççu, işte pist, işte kayak merkezi. İşte kayak merkezi. Burada karlar bayağı bir yumuşasa da yine de başarılı diyebilirim sevgili dostlar. Yine de başarılı diyebilirim. Evet. Anlatmaya gerek yok. Borçumuz başarılı. Biraz yavaşladı. Ben de yavaşladım. Hemen ardına ben de hızlanıyorum. Ve alt tesise doğru yaklaşıyoruz sevgili kayak severler. Alt tesise doğru Gazi ile birlikte güzel bir iniş gerçekleştirdiğimizi söyleyebiliriz sevgili dostlar. Gazi kardeşim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Yine bir, yine bir güzel e, iniş gerçekleştirdik. Peki arkadaşlar, kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.